Herkese selamlar. Ben Atakan. Bugün Avolites Titanda Times'tan ve Time Syntax'tan bahsedeceğim. Times genel olarak birçoğumuz biliyordur ama ben yine dediğim gibi bilmeyenlere anlatacağım. Programlarımıza veya paletlerimize işte çalıştırırken geçiş süresi vermek, işte şu kadar saniyede açılsın, şu kadar saniyede kapansın gibi süreler vermek aslında. Times dediğimiz olay genel olarak bu. Bunu direkt uygulamalı olarak göstereyim size. Robotlarımı locateledim. Bir program atacağım hızlı. Şöyle saçma bir tane. On verdim. Alır verdim. Bunu geldim. Normal. Record dedim. Fixture modda kaydettim. Tüm özellikleri alsın. Locate dedim aynı zamanda robotlarımı. Şimdi bu programın içerisine girip süre vereceğiz. View tuşuna basıp sonrasında programın tuşlarına basarak programın içerisine gelebiliyorsunuz. Şimdi burada gördüğünüz delay in, fade in, fade out tamamen sürelerle alakalı. Delay. Delay süresi nedir? Delay direkt olarak hiçbir şey yapmama süresi. Yani ben burada delay'e 2 saniye versem, 2 yazsam, sonrasında fader'ı kaldırsam ilk 2 saniye boyunca hiçbir şey yapmayacak demektir. Peki fade in süresi? Fade in süresi programın içerisindeki tüm özellikleri 2 saniyede tamamlayacağı anlamına gelir. Yani bir önceki pozisyonundan işte yeni pozisyona geçerken, yani bundan önce başka bir pozisyondaydı robot. Şimdiki programı kaldıracağınızda, fader'ını kaldıracağınızda yeni bir pozisyona geçeceği için bu aradaki geçişi, mesela bu pozisyon geçişini 2 saniyede yapacak. Eğer işte kapalıysa dimeri, dimmer açılış süresi 2 saniyede olacak. İşte renk geçişi mesela 2 saniyede olacak gibi. Ha tabii ben şu an BSW'lerde yaptığım için, spot'ta yaptığım için o 2 saniyede olmayacak. Neden? Çünkü içerisinde bir renk paleti var. Yani renkleri RGB, RGB White, CMY gibi üst üste oturtarak oluşturmuyor yani. Wash özellikli bir cihaz değil bu şu an kullandığım fixture. İçerisinde renk paleti var. O yüzden geçiş yaptığı için öyle yumuşak bir geçiş olmayacak. Direkt geçiş yapacak. Yani bu color'da etkili olmayacak şu ankinde. Ama wash özellikli bir cihazda yaparsanız, fade in süresi verirseniz anlarsınız demek istediğimi. Her neyse işte tiltini işte 2 saniyede tamamlayacak gibi. Örnek olarak direkt göstereyim. Delay'e 2 verdim. 2 saniye boyunca hiçbir şey yapmasın. Fade in 3, fade out 3. Geldim exit. Exit clear. Kaldırıyorum. 2 saniye hiçbir şey yapmayacak. Sonrasında 3 saniyede, bakın 3 saniyede getirdi, tamamladı tüm her şeyini. Şimdi kapatacağım mesela. 3 saniyede de kapatacak. Gördüğünüz gibi. E neden geri eski pozisyonuna dönmedi? Çünkü siz bunu mod 2 olarak yapmadınız. Fixture overlap'ini falan mod 2 yapmadığınız için tiltini falan o eski pozisyonuna getirmez.
Yani şimdi times genel olarak bu. İşte fade süresini anladınız, delay süresini anladınız. Şimdi şunu soruyor olabilirsiniz. Peki ben işte dimmer'e, pan'a, tilt'e, color'a ayrı ayrı süreler veremez miyim? Verebilirsiniz. Bunu da time syntax dediğimiz olayla yapıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz peki? Bu programı silelim. Robotlarımı seçtim. Locate'ledim. İşte belli bir pozisyona getirdim. Şöyle genişlettim. Hatta bunu biraz daha havaya kaldırabiliriz. Sonra color vermemin bir anlamı yok. Çünkü dediğim gibi içerisinde bunun renk roller'ı var, yani onu çeviriyor. Yumuşak bir geçiş olmuyor o sırada. Ama boş özellikli bir cihazda yapacaksanız tabii ki de color'da olacak. Ben şimdi olmayacağı için seçmiyorum. Geldim, şurada dimmer'i de seçmem gerekiyor. Bu işlemi yaparken seçmeniz gerekiyor bu özellikleri. Fixture modda kaydediyor olsanız bile. Geldim, ayarladım. Şimdi süre vereceğim. Dedim ki dimmer'i 5 saniyede tamamlasın. Ben fader'ı kaldırdıktan sonra 5 saniyede tamamen %100'e ulaşsın. Veya artık dimmer'i kaçta kaydedeceksiniz? 5 saniyede maksimumuna ulaşsın. 5 diyorum. Times'a gir, Times tuşuna bastım. Konuş artık. 5 dedim. Times tuşuna bastım. Fixture'ü seçtim. Şu an diyor ki hangi özelliğe bu süreyi atacaksın? Şu gördüğünüz dimmer özelliğini atacağım için burada geldim, dimmer'ın üzerine bastım. Şimdi o tekrardan fade süresine girdim. 5 dedim. Fade'e gördüğünüz gibi 5 süre attı. Yani 5 saniye süre atadı. Enter dedim. Evet, enter derse ha. Pan tilt bölümüne geldim. Acaba saniyeye basmadan oluyor mu? Oluyormuş, evet. Heh. Geldim. Times'a bastım. Fixture'e bastım. Saniyeye basmadan da oluyormuş bu arada. Times'a bastım. Fixture'e bastım. Sonrasında şimdi diyor ki hangi özelliğe atamak istiyorsun? Şu an beni pozisyonda görüyor. Şu an ben ayrı ayrı seçmezsem hem tilt'e hem pan'a aynı değeri verecek. Ama ben pan'ı ayrı, tilt'i ayrı yapmak istiyorum. Pan'a bastım. Gördüğünüz gibi pan'a kaç saniye atacaksın? Fade süresi vereceğim. Pan'a 3 saniyede gelsin dedim. Enter dedim. Sonrasında Enter diyeyim önce. Heh. Tekrardan Times'a girdim. Fixture'e bastım. Hangi özelliğe saniye atacaksın? Tilt'e atacağım. Fade süresine bastım. Fade'e bastım. 5 saniyede bu tilt değerine gelsin dedim. Enter dedim. Ve bitirdim. Tekrardan Enter diyorum. Bitti. Yani bu özelliklerin her birini şu an saniye atamış oldum. Bunu da record deyip kaydediyorum. Tekrardan bunları locate diyelim ki görelim. Şimdi dimmer sürem 5 saniye. Tilt sürem 3 saniye. 5 saniye, pan sürem de 3 saniye. Programı açıyorum. Gördüğünüz gibi pan okey ama tilt'i 5 saniyede yaptı. Yani pan'ı 3 saniyede, tilt'i 5 saniyede, dimmer'i de %100'e 5 saniyede getirdi. Gördüğünüz gibi.
Time Syntax'ta anlatacağım kısmı buydu. Ha, bunu daha başka nasıl yapabilirsiniz? Şu Wheels bölümlerinden de yapabilirsiniz. Ki zaten ben bunu Capture videosunda anlattım. Oraya gidip o videoyu izleyerek de o yöntemle de yapabilirsiniz. Onu tekrardan anlatmayacağım. Times'ı anlatabileceklerim şu an bu kadar. Yani paletlerin zamanlamasıyla ilgili falan da zaten Instagram'da bir şeyler paylaştım. Yine çekeceğim onu tabii buraya da. Genel olarak bunlar. Bunları bilin istedim. Daha üzerine eğer yanlışım falan varsa lütfen yorumlarda belirtin. Umarım bir yanlışım olmamıştır. Bu videoluk bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.